Mini, mani, çok uzak bir yerden geldi. Mini, mani, yeni şeyler görmeye. Her an, her gün kucak açar hayat bize. Gelin, yaşayın, içimizde neşeyle.
Süper süpürge.
<laughs> Süper süpürgemiz neredeyse hazır.
Harika görünüyor.
Evet, tam istediğimiz gibi oldu.
Bakalım çalışacak mı? Salona gidip deneyelim.
Ha ha, hadi bakalım süper süpürge. Güzelce çalış, her yeri temizle. <laughs>
Aha, çalışıyor.
Süpürüyor, tozları alıyor. Arabamı çekecek.
Tuttum. Ah! Ha? Arabayı almadı.
Aha, tüm özellikleri çalışıyor.
<laughs> Bu süpürge gerçekten süper.
Kim yaptı?
Biz yaptık.
Ne oluyor?
Ha? Süpürgeye bir şeyler oluyor.
Aa, süpürge kaçıyor.
Yakalayın!
Hop, tuttum. Ay!
Sıkı tutun çocuklar.
Olmuyor. Süpürge gidiyor.
Ah, gitti.
Biz bu süpürgeye uçma özelliği koymamıştık ki.
Ah, şuraya bakın.
Ütüler, makineler. Bilgisayarım.
Bu işin arkasında mutlaka şapalatlar olmalı.
Tak madalyonu boynuna, renkler dolsun dünyana. Pembe gezegenin gücüyle tüm parıltılar seninle.
Mini, Mani, dünyadaki tüm elektronik aletler gökyüzüne kaçıyor.
Nasıl?
Sanki bir şey onları çekiyor.
Ah, ama görünürde hiç şapalat yok.
Burada olanlar hiç normal değil. Gözden kaçırdığımız bir şey olmalı.
Tabletim. Tabletim gidiyor.
Benim şimdi gitmem gerekiyor. Yakalamam gereken elektronik aletler var.
Tamam Neşe, biz de tekrardan bir kontrol yapacağız.
Tabletim.
Merak etme Mutlu. Geri getireceğim tabletini. Yakaladım. Al Mutlu.
Teşekkürler abla.
Eteklerimi ütüsüz giymekten hiç hoşlanmam. Gel bakalım buraya. İşte bu kadar. Babamın bilgisayarı.
Merhaba Neşe.
Ben de tam güçlü nerede kaldı diyordum.
Böyle durumlarda beni madalyonumla arayabilirsin.
Fırsat bulamadım. Ah, bilgisayar gidiyor.
Hı? Yakaladım. Neyse ki bu tarz haberler çabuk duyuluyor da hemen geliyorum.
Durduk yere elektronik aletlerin gökyüzüne çıkması hiç normal değil. Neler oluyormuş bakalım. Sanki bir an için şapalat uyarısı geldi. Ama şimdi göremiyorum.
Belki bir gemiyle yükselirken ay güvenlik sistemi bir an için şaşırıp bizi şapalat sanmıştır.
Olabilir.
Ay ve çevresinde her şey normal görünüyor Mani. Bence Neşe'yi bir arayalım.
Neşe, burada her şey yolunda görünüyor. Siz ne yaptınız?
Elektronik aletleri yakaladık.
Ama bu olanlar hiç normal değil.
Haklısın Neşe. Ay güvenlik sistemine dönüp son bir kez daha kontrol yapacağız.
Bir şey olursa haberleşiriz.
Tamam.
Aa, şapalatlar.
Sistem alarm vermişti. Görmüştüm. Yanılmamışım.
Aa, ay güvenlik sistemini devre dışı bırakmışlar.
Mini, benim gördüğümü sen de görüyor musun?
Bu bir gezegen taşıma sistemi.
Durun!
Aa, Mani!
Hı? Hı? Hmm. Hmm. Etrafta başka bir elektronik alet yok gibi.
Heh, işte burada. Bizim süper süpürge.
Ha? Süper süpürge mi?
Evet, evdekilerle birlikte yaptık.
Oo, teknolojiye hakim bir ailen varmış.
Öyleyizdir. İşte bu kadar. Artık yeryüzüne inebiliriz.
Bence o kadar acele etmeyelim.
Ha? Bu da ne? Mini ile Mani arıyor.
Neşe! Hepsi bir tuzakmış.
Biz elektronik eşyaları olanları araştırırken şapalatlar ay güvenlik sistemini ele geçirmiş.
Geri alalım öyleyse.
Hayır hayır, çok geç. Şimdi daha önemli bir göreviniz var.
Nedir?
Ay'a bir gezegen taşıma sistemi kurmuşlar. Eğer vaktinde engellemezseniz dünyanın yerini değiştirecekler.
Işık hüzmesinin sebebi belli oldu.
Nereye taşıyacaklar acaba? Eğer daha iyi bir galaksi ise neden olmasın?
Ah, güçlü. Şimdi eğlenmenin hiç sırası değil.
Tahminlerime göre dünyayı kendi galaksilerine taşıyacaklar.
Bunu nasıl engelleriz?
Işık hüzmesinin içinden yeryüzüne doğru inen bir cihaz var. Onu durdurmanız gerekiyor.
Biz de ay güvenlik sistemini geri almaya çalışacağız.
Anladım. Fazla zamanımız yok sanırım. Görüşürüz arkadaşlar. Hadi güçlü gidelim.
Cihazı görebiliyor musun?
Hayır, biraz daha yukarı çıkalım.
İşte burada.
Durduralım.
Pembe gezegen teknolojisi işe yaramıyor.
Çünkü bu ışık hüzmesi bir kalkan. Gezegen taşıma cihazını koruyor.
O halde biz de kalkanı ortadan kaldırırız.
Çok zor.
Sakın bırakma Neşe.
İşte bu kadar.
Hadi içeri girelim.
Buralarda bir yerde kırmızı bir kol olmalı.
Kolu buldum.
Aşağı indirmelisin.
Kolaymış.
Hayır, sadece kalkanı durdurduk. Cihaz hala çalışıyor.
Mani, şapalatlar. Aa!
Ha? Kalkan yok oldu.
Mini ile Mani başardı demek ki.
Ama cihaz hala çalışıyor. Çok zor.
Çok güçlü bir cihaz.
Sen burada bekle. Bir fikrim var. Buzmatikle seni donduralım. İşe yarıyor. <laughs> Parçalandı.
Parçaları tutmalıyız.
Hallettik.
Evet, başardık.
Ay güvenlik sistemi yeniden çalışıyor. <sighs> Çok güzel çalışıyor.
<laughs> Süper alemin süper süpürgesi.
<laughs> Elektrikler gitti. Son bir sayfa kaldı. Hı? Yumak dur, kımıldama. Karanlıkta bir yerlere çarparsın. Anne, baba, elektrikler neden gitti?
Aa, sigortaları kontrol ettim. Ama bir sorun yok.
Aa, dışarıda da ışık yok. Genel bir elektrik arızası oldu sanırım.
Ödevimi yapıyordum. Son bir sayfa kalmıştı.
Öyle mi? İstersen feneri al.
Çok iyi olur.
Tüh, pili bitti sanırım.
Ödevimi yapamayacağım.
Hem zaten geç oldu kızım. Bence uyusan iyi olur.
Haklısın anne. İyi geceler.
İyi geceler, tatlı rüyalar kızım.
Neşe! Neşe!
Ne? Ay!
Kızım saat 9'a geliyor, geç kalacaksın.
Ne? Olamaz.
Neşe? Kızım iyi misin?
İyiyim anne. Saatim durmuş. Tüh. Alarmım çalmadığı için uyuyakalmışım.
Mutlu çoktan gitti okula. Hadi sen de hazırlan da ilk dersi kaçırma.
Tamam anne.
Gel.
Öğretmenim, geç kaldığım için özür dilerim.
Yerine geçebilirsin Neşe'cim. Neşe, ödevini yaptın mı?
Öğretmenim, elektrikler kesikti. Ödevimi bitiremedim.
Belki de ödevlerini akşama bırakmamalısın. Gündüz vakti yaparsan daha iyi olur, öyle değil mi?
Haklısınız öğretmenim.
Kimler yaptı ödevini? Kimse yapmadı mı?
Öğretmenim, elektrikler kesilince ödevler de kaldı.
Anlaşıldı. O halde önce hep birlikte dünden kalan ödevlerimizi bitirelim.
Ha? Tüm dünyada elektrikler gitmiş.
Gel. Teneffüs zili.
Aa, Gülçin, ziller çalışmıyor mu?
Hiçbir şey çalışmıyor öğretmenim. Bu yüzden teneffüs zilini ben çalıyorum.
Sanki bu durum seni çok mutlu etmiş gibi.
Yo, niye mutlu olayım ki? Tabletimi şarj edemiyorum sonuçta.
Zuzu, hadi bahçeye çıkalım.
Geliyorum.
Abla duydun mu? Tüm dünyada elektrikler kesikmiş.
Evet, duydum.
Acaba şapalatlar mı yaptı?
Ay güvenlik sistemini geçselerdi haberimiz olurdu.
En son ne zaman görüştün Mini ve Mani ile?
Dün sabah.
Belki haber vermek istemişlerdir ama verememişlerdir. Şapalatlar yine ay güvenlik sistemine sızmış olabilir mi?
Olabilir.
Zil çaldı. Teneffüs bitti.
Bu kadar yüksek sesle çalmana gerek yok Gülçin. Duyabiliyoruz.
Affedersin Zuzu.
Aa, hiçbir şey ama hiçbir şey çalışmıyor. Uçamıyorum bile.
Şapalatlar giderek güçleniyor. Tüm manyetizmamızı bozmuşlar.
Dünyaya ulaşmanın bir yolunu bulmalıyız.
Kim bilir neler oluyordur şimdi orada.
Okul bitti.
Yarın görüşürüz çocuklar.
Neşe, biraz tenis oynayalım mı?
Önce ödevlerimizi yapalım Zuzu. Sonra oynarız.
Ah tabii, ödevler. Az kalsın unutuyordum. Elektrikler de yok.
Sizce elektrikler niye kesildi?
Bilmiyorum. Tüm dünyada yokmuş elektrik.
Aa, trafik lambaları da çalışmıyor.
Neşe, sen ne düşünüyorsun?
Ben de bilmiyorum. Hava kararmadan eve gidip ödevlerimizi yapsak iyi olur.
Haklısın Neşe.
Abla, ne yapıyorsun?
Ödevimi yapıyorum Mutlu.
Tüm dünyada elektrikler gitmiş ve sen ödev mi yapıyorsun?
Evet Mutlu. Hava aydınlık. Defterimi görebiliyorum. Ödevimi yapabilirim.
Bence bu işin arkasında kesin şapalatlar var.
Bence de.
Ne duruyoruz abla? Hemen gidip onları bulalım.
Önce ödevimi bitirmem lazım.
Oho!
Az kaldı, merak etme. Mutlu, ne yapıyorsun?
Ödevini bitirmeni bekliyorum abla.
Biraz daha sessiz olabilir misin? Dikkatimi veremiyorum.
Ben burada sessizce beklerim abla. Sen hiç merak etme.
<laughs> Sonunda bitti.
Yaşasın!
Hadi bahçeye çıkalım.
Neşe, ben de sizi görmeye geliyordum.
Hala elektrikler yok.
Evet, yok. Buzdolapları çalışmıyor. İçindeki her şey bozulmaya başladı.
Tahmin ettiğim gibi madalyonum da çalışmıyor.
Ne yapacağız abla?
Bekleyeceğiz.
Neyi?
Şapalatların gelmesini.
Hey! Kaçın! Geliyorlar!
Şapalatlar mı geliyor?
Evet.
Gelsinler bakalım. Elektrik şapalatı, ağaç şapalatı hepsi gelmiş. Oyun oynamayı seviyorsun. Al bakalım. Evler yok oluyor. Demek ki bu tarafta bir boyut şapalatı var.
Gitti. Boyut şapalatının içinde topu arayıp dursun şimdi.
Çok zekiceydi.
Elektrik şapalatını da o tarafa doğru çekmeliyiz.
Hey şapalatlar, bakın şu tarafta biraz elektrik var.
Al bakalım. Yerde yakala beni. Bir elektrik şapalatı gitti. En azından burada bir şeyler yoluna girmiş olabilir. Hadi hadi hadi. Evet. Siz burada kalın. Ben birazdan gelirim.
Ah, az kalsın unutuyordum. Ben ödevlerimi bitirmemiştim.
Önce elektrik şapalatlarından başlayabilirim. Işın gücü. Çok fazla şapalat var. Nereye gidiyor bu şapalatlar? Demek ana elektrik şapalatına gidiyorsunuz. Işın gücü! Yakala! Ha? Epey büyükmüş. Tek başına zor olacak.
Selam Neşe. Yardıma ihtiyacın var sanki.
Ben de tam nerede kaldı güçlü diyordum.
Oo, bu şapalat epey büyükmüş.
Yine de uyutamaz mısın?
Deneyeceğim. Şimdi uyku zamanı. Hadi bakalım. Uyku sana çok iyi gelecek koca şapalat. Hadi bakalım.
Uyudu.
Çok fazla şapalat var.
Neşe, Güçlü, iyi misiniz?
<laughs> Sonunda geldiniz.
Elektrik şapalatları ay güvenlik sisteminin manyetizmasını bozmuş.
Tüm pembe teknolojimiz devre dışı kalmıştı. Neyse ki hallettik.
Dikkat edin. Işın gücü. Ha!
Bu sorunu hemen çözelim. Tüm şapalatlar gelin bakalım.
Sonunda her şey yoluna girdi.
Hep birlikte başardık.
Evet. Ödevlerinizi yapabildiniz mi çocuklar?
Evet. <laughs>